Hep bizim arkadaşlar güzel birlikte kanalımızın efsane serinden olan Blockman Go'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu map'teyiz. Yılbaşı haritası. Kıyafetim nasıl? Yıllardır aynı kıyafeti kullanıyorum. Zaten kapak fotoğraflarından da görürsünüz. Hep bunu kullanıyorum. Böyle bir eli havada böyle. Evet, hep o kullanıyorum. Başladık. Yanımda Akir var. Sonra XX Kaan XX var ve Enes 61 61 61. Evet. Bunlar var. Ve bugün Bed Wars oynuyoruz. Bed kimde diyor. Bed bende değil. Hemen kaçtım ben. Hızlı yol yapıyorum ben arkadaşlar. O yüzden 70 like gelsin. Evet, 70 like. Ben evet. Evet, 70 like. Ben evet. Ben yapamıyorum. 70 like. Kırmızı orada. Kırmızıya gideceğim ben. O herkes hızlı yol yapabiliyor. Benim gibi. Hop. Dostum, o benim hareketimdi bir keresinde. Hayır. Ben gitmeye çalışıyorum. O benim arkamdan vuruyor ve beni engelliyor. Nasıl oluyorsa artık. Hile bu. O üçünüz de fırındasınız. Merhaba. Merhaba. 7 oldu. Hadi bir tane daha, hadi 8. Ben kırmızıları kırmaya gidiyorum. Betsiz de. Sarılar gelişmiş. Yeşilli kırmızıya öldürmüş. O yüzden yeşiller büyük dert. Şu an onları kıracağım ben. Hadi gidiyoruz, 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 gidiyoruz ve mükemmel bir kırış. Hadi gel, benim alevli şeyim var. Seni keserim. Yeşilli kırmızılıyı bitirdi. Ben de yeşili bitireceğim. C C C C C C. Bizimkiler geliyor. Lan base'de kim var? Herkes buraya geldi. Tam bir kişi var base'de. Şöyle. Şundan. Tamamdır. Şundan al. Şundan al. Şu yeşil şey çok önemli. O yeşil şey olmazsa olmuyor. Bir de bana kılıç lazım. Bana kılıç atın. 10. Tamam. 10 tane bir kılıç alabiliriz. Yok, istemem ben. Siz kullanın. Bana gelmiş. Kim attı? Kaan gel buraya. Kaan. Al şunu.
Lan. Bizimki alsın o zaman. Bana mı geldi? Bana gelmedi, aşağı mı düştü? Neyse. Bizimkini trolleyeceğim. Gel buraya. Hop. Tüh, yanlış yere koydum. Bir blok daha ileri koysam çok komik olacaktı. Hadi hadi hadi, kazanabiliriz. Düşmana saldır. Beyler bir saniye. Ben hızlı yol yapabiliyorum biliyorsunuz. O yüzden hızlı yol taktiğimle bence bu oyunu kazanabiliriz. Aha, hepsi orada bekliyor. Aa. Ben de düştük. Bana bırak, ben kıracağım. Hayır, kıramıyorum, kıramıyorum. Neyse, yaktım onu, ölür o. Bizimkileri kestiler. Obi demiş o, obi mi olmuşlar? Çok ayıp. Şimdi kıracağız, izleyin siz. Hop. Evet, bu taktiği herkescikler bilmez. Biri geliyor mu? Gelmiyor. Tüh, trolleyecektim. Bizimki aralarına sızmış gidiyor orada. Ama onun için ben Invis Jump Speed alacağım ve gideceğim. Çünkü obi olmuşlar. Obi demek obsidyen demek. Herkes biliyordur ama ben yine de söyledim. Gidelim. Arkadaşlar bu arada bu videoya 500 milyon like gelsin. 500 milyon like de bir Blockman Go geliyor. Aslında 500 milyon değil de neyse. Onu sürekli söylemek çok iyi oluyor. Invis Jump Speed. Bir tane daha sıçrama ve bundan al. Tamam, bundan sıçrama. Bundan Invis. Inviz'e giderken içeceğim. Görmesinler beni. Ve içtim. Bizimkiler kıracak zaten. Bot mu bunlar ya? Niye base'ini terk etmişler? Açılın, ben geldim. Kıracağım ben. Bakalım obi değil mi? Obi değil bu. Obi değil. Obi değil. Hani obiydiler?
Çok ayıp. İkinizi de keserim. Tamam, biri gitti. Diğeri de gitti. Zıplama şeyi basacak. Basmadı. Aa, bana sıkıyor. Oo. İkinizi de tek keserim. GG. Devam ediyoruz. Şöyle. Yanımda X alt S3 VV 4 L alt X. Sonra videoların olmazsa olmazı ana nokta maras nokta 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 nokta. Bir de orada bir kişi daha vardı. Şansını kaybetti. Söylemeyeceğim onu. Bana ne. Evet, bugün onlar var. Onlarla birlikte Blockman Go'da serimize devam ediyoruz. Kırdı hemen oha. Yatağı savun diyor. Arkadaşlar bu videoya 500 milyon like gelsin. 500 milyon like'da bir Blockman Go geliyor. Aslında 70 like da ben 500 milyon diyorum, neyse. Arkadaşlar bu arada benim alevli şeyim var bakın. Bu arada Discord sunucumuza gelmeyin. Kaçma, gel buraya. Kaçıyor. Şunu bitirdim. Şunu da bitirdim. Tamam. Aa, bana çubuk çıktı. Bu neymiş? Rapel. Rapel ne? Şöyle. Şunu da şuraya koyalım. Gelin bakayım buraya. Rapel ne işe yarıyor? Rapel neydi ki? Minecraft'ta vardı. Aa, öldüm lan. Nasıl öldüm ben? Tamam, bugün ilk kez oynuyorum. O yüzden öyle oldu. X, X, alt dire, karo, alt dire, X, X. Niye herkes adına X koyuyor? X'in anlamı ne? Ben de X alt dire 19 38 mi yapsam? Lan adamlar gelmiş. Bir dakika, bir dakika. Anıl diğerini halletsin, ben şunu hallediyorum. Tabii ben şunu halledince diğerine gideyim. Lan diğerine git, koş koş koş, kırılacağız. Ha, düşmüş zaten. Noob. Kırmızılı bizi bırakmayacak. O yüzden ona gitmeliyiz. O gitmiş bile Anıl. Anıl gitmiş. Blue silindi. Arkadaşlar bu arada Discord sunucumuza gelmeyin. Katılanlar da şu an ekrana çıktı. Onlar da çok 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 teşekkürler. Evet. Lan Anıl sandım ben onu. Anıl değilmiş o. İki vuruşta beni öldürdü. Hile. Eray'a göre her şey hile.
Evet. Hile ama. Hile açtı gördünüz. Yatağımızı da kaplamadan oyun kazanıyoruz sürekli. Şöyle. Kırmızı kaldı sadece. TRJ 19x istek atıyor. Ona da buradan S.A. O da yoruma A.S yazsın. Az. Hop. Düşüyordum. Ya adamlar nerede? Ben nereye gidiyorum? Kırmızılar kırıldığına göre onlar base'indedir. Bu arada artık şu yeşil şeyden alacağım. 3 altın olandan. Yorumları öyle yazmışsınız. Hayır, onu halletti Anıl. Her zamanki gibi. Ben hızlı yol yapıyorum. Ona bir merhaba diyelim. Soru işareti attık ama olsun. Tamam. Şunları aldık. Kırmızı blokları hiç sevmem. Sal. Adamlar nerede ya? Enes de parti atıyor. Bugün ben parti attım, kimse gelmedi. Nasıl da ben parti atmıyordum. Sadece Anıl'ı atıyorum. O da her video geliyor diye. Diğerleri kendi geliyor. Aa, orada bir şey var. Yok, oradaymış. Orada Anıl var. Anıl'ı trolleyebiliriz. Bu troll tarihe geçer. Hadi zoomla, hadi hadi. GG. Çok ayıp. Adam gidiyor, adam gidiyor, adam gidiyor, adam gidiyor, adam gidiyor. Adam gidiyor. Bu arada chat'teki şeyleri farkındayım ama silmeyeceğim onları. Bana ne? Lan ölüyorduk. Ben seni trolledim anladım. Sen niye beni trollüyorsun? Lan hihi, kendini trolledi. Troll böyle bir şeydir. Kendi kazdığın kuyuya kendin düşersin, sen de düş. Bir dahaki partiye almayacağım seni. Adam nerede? Da yeşil blok var. Demek ki adam aşağıya düşmüş. Oo, öldüm. Bilerek öldüm. O adam kaldı sadece, hadi ya. Hadi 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 hadi.
Kesin onu, hadi kes kes kes. Anıl da ölmüş, çok ayıp. Hop. Hop. Cici. Evet. Bu bölüm çok kolaydı arkadaşlar. Evet, kolaydı. Hemen hazırlığımızı yapıyoruz. Şöyle şundan da alıyoruz. Tabi herkes biliyor videonun bitiş yerini. Şöyle. Arkadaşlar bu tarz önemli için kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri açın. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın ve bay bay.